Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kötüyü Tanımak'ta bu bölüm konuğumuz son derece saygısız bir kötü olan Ercüment Çözer. Ben Ercüment'in analizinde ağırlıklı olarak Behzat Ç dizisinin üzerine gideceğim. Yani Saygı dizisinden ziyade hikayeyi Behzat Ç dizisi üstünden inceleyeceğim. Başlamadan önce ise ufak bir hatırlatmam var. Beğenmeyen, yorum yapmayan ve abone olmayan saygısızlar, bu size son bir çağrıdır. Hazırsanız başlayalım. Ercüment Çözer, Behzat Ç'nin öyküsünde karşımıza ilk olarak varlıklı, nezih, eğitimli bir karakter olarak çıkar. Elbette bu Ercüment'in kendini cinayet soruşturmasından gizlemek için oluşturduğu bir karakterdir. Zaten çok geçmeden Ercüment maskesini çıkarır ve içindeki canavarı ortaya koyar. Dizide işlediği ilk cinayet aslında bir kıskançlık cinayetidir. Ercüment eski kız arkadaşı oyuncu Gül'ün sevgilisi Emre'yi başından vurarak öldürür. Ercüment bu cinayeti işledikten sonra gözyaşları döküp pişmanlık emareleri gösterse de ileride, yani bu olaydan sonra bu tür belirtilerin artık esamesi okunmayacaktır. Emre'yi öldüren Ercüment cesedi başında Gül'ün onda ne bulduğunu sorgular ve cesedin cinsel organına dokunur. Aslında bu davranışı Ercüment'le alakalı çok şey anlatmaktadır. İstediği her şeye sahip, varlıklı, kudretli bu adamın son derece kırılgan bir egosu vardır. İnsan ilişkilerine ise tamamen güç eksenli bakar. Gül'ün Emre'de duygusal bir şeyler bulabileceği ihtimalini değerlendirmez bile. Bu aslında Ercüment'in dünyaya son derece yüzeysel baktığını da göstermektedir. Emre cinayetiyle beraber cinayet büroyla bir şekilde ilişki kurar. Başta Eda'yı baştan çıkarmaya, onu kendine aşık etmeye çalışır. İşlediği cinayeti ise şüphelerin artması üzerine şirketlerinden birinde çalışan bir işçi üstlenir. Ercüment'in ikinci cinayeti Gül'ün dik başlı makyözüdür. Ercüment bu kadını sırf Gül'le bir tartışma yaşadı diye kadının suratına kazık çakarak öldürür. İşte gölgeler içinde bu tip sapıkça cinayetler işleyen Ercüment gündüz son derece saygın bir iş adamıdır. Aynı zamanda müsteşar gibi güç odaklarıyla iş yapar. Büyük ihaleleri perde arkasından manipüle eder. Behzat Ç evreninde gücü kontrol eden, unsurları devlet kademelerine ve iş dünyasının zirvesine uzanan bir yapının parçasıdır. Fakat Ercüment'in cinayetleri iş hayatı veya karanlık dünyanın gereklerinden ibaret değildir. Ercüment dizi boyunca kendi varsaydığı kişisel sebeplerden ötürü bir dizi cinayet işler. Bunları son derece soğukkanlı şekilde hiçbir pişmanlık duymadan yapar. İlerleyen bölümlerde ise bu cinayetlere yeni bir kisve bulacaktır. Tırnak içinde saygısızlık. Ercüment Çözer karakterini ikonik yapan bu saygı meselesi aslında oldukça ilginç. Birçok izleyici Ercüment Çözer'in bu saygı takıntısını bir çeşit ahlaki gerekçe olarak görüp Ercüment'i haklı bulabiliyor. Bunun altında aslında toplumsal olarak adalete duyulan ihtiyaç, adaletsizlik duygusu, haksızlığa uğrama düşüncesi gibi sebepler yatıyor olabilir. Ercüment Çözer gibi bir karakter izleyicinin günlük hayatta yaşadığı tüm saygısızlıklara karşı sanki bir intikam almaktadır. Zaten Saygı adlı spin-off'un çıkış öyküsü de bana göre biraz böyle. Yani Ercüment bir nevi yerli Punisher gibi saygısız insanlardan bir intikam alıyor gibi bir inanç var. Peki ama bu nasıl bir adalet mekanizması Ve daha da ötesinde yapılan şeyler gerçekten de saygısızlık mı? İşte bunu anlamak için dizideki ilk saygısızlık cinayetini inceleyeceğiz. Ercüment üç hayat kadınıyla partilemektedir. Hayat kadınlarından biri Ercüment'in kucağına oturmak ister. Ercüment kadını durdurarak pantolonunu buruşturmaması gerektiğini söyler. Daha sonra bir an önce işi halletmek isteyen kadınlar ne zaman başlayacağız diye sorar. Ercüment yine kendine has, her şeyin kararını ben veririm tavrıyla cevap verir. Kızlardan ilki Ercüment'e çok sıkıcısın dediğinde Ercüment kıza bir tokat atar. Herkese gösterdiği buyurucu ve şiddetli tavırlarla geceyi sürdürür. Ercüment gecenin sonunda kızlara toplam üç bin lira para vermek ister. Komodinden parayı almalarını ister. Tokatı yiyen kız komodinden fazla para alır. Şüphelenen Ercüment çantadaki parayı saydırır. Tokat yiyen kız muhtemelen tokatın da karşılığı olarak fazla para almıştır. İşte Ercüment hayatta affedemediğim tek bir şey var. O da saygısızlık diyerek ilk olarak bu kızı infaz edecektir. Şimdi birinci soru şu. Eğer kız fazla para alarak saygısızlık ettiyse Ercüment kızı tokatlayarak saygısızlık etmemiş midir? İkincisi ise adalet tarafı. Eğer mesele Ercüment'in haksızlığa uğradığı her konuda gücünü kullanarak adaleti sağlamasıysa çalınan para karşılığında can almak adalet midir? Bu size önemsiz gelebilir, yani bu koca dizide böyle küçük bir kesitle niye uğraşıyorsun diye düşünebilirsiniz, fakat bu küçük örnek aslında Ercüment'in dünyasında ne adalete ne de saygıya dair hiçbir şey olmadığını oldukça net şekilde anlatmaktadır. Ercüment Çözer bu tip kavramları kullanarak kendi kafasında yarattığı kişisel husumetler üzerinden egosunu okşamak, gücünü kendi kendine ispat etmek için kendinden zayıf insanları öldüren bir psikopattan fazlası değildir aslında. Ercüment iş hayatındaki rakiplerini türlü planlarla, zekice manevralarla oyun dışı bırakıp gerektiğinde öldürür. Fakat onu daha da kötü yapan, bu tip sıradan insanların hayatlarına girip onları öldürmesi, bunu da sözüm ona saygısızlığı bahane ederek yapmasıdır. Zira Ercüment Çözer, müsteşar gibi güç odağı olarak görmediği veya iş yapmadığı, yani işine yaramayan hemen herkese karşı son derece saygısızdır. Ve gücünü daima rafine zevkleriyle, üst perdeden konuşmasıyla, servetine yaptığı atıflarla ve gücünün sınırsızlığına yaptığı vurgularla her ortamda ortaya koyar. Bu noktadan sonra ise bulunduğu her ortamda kendisi ve diğerleri arasında bir hiyerarşi olduğunu varsayar veya en azından bu hiyerarşiyi kendi taktikleriyle oluşturmaya çalışır. Ve bu hiyerarşiyi çiğneyen herkesi saygısız addeder. Aslında bu kişiler saygısız değil, Ercüment'in istediği gibi davranmayan kişilerdir. Yani ona biat etmeyen kişiler. Ercüment bir trafik kontrolünde kendisinin bu biat takıntısına belki de en aykırı adamla karşılaşacaktır. Behzat Ç.
Korkusuz, kimseye eyvallah olmayan, mevki makam para gibi dertleri olmayan Behzat Amir. Behzat Amir, alkol metreye üflemeyen Ercüment'le karşılaşır. Kızının öldüğü gece son derece kötü bir durumda olan Behzat, sık sık yaptığı gibi fevri davranır ve yetkilerini aşar. Alkolmetreye üflemediğini gördüğü Ercüment'e bir yumruk atar. İşte Ercüment'in Behzat'a kini buradan gelmektedir. Ve bu noktadan sonra Ercüment, Behzat'ın hayatını cehenneme çevirecektir. Bu arada bir parantez olarak bu olay Behzat açısından da son derece ironiktir. Zira metotları kanun sınırlarını yer yer zorlayan, hatta tanımayan, sorguda dayağa sıkça başvuran Behzat, bu zaafının bedelini belki de Ercüment'le karşılaşarak öder. Fakat Ercüment'in çarpık saygı anlayışının bedelini yalnız Behzat ödemez. Tek suçu görevini yapmak olan Ercüment'i çeviren trafik polisi Ercüment tarafından gaz verilerek öldürülür. Tüm bu yönleriyle Ercüment Çözer birçok psikolojik rahatsızlığı bir arada barındıran bir karakter. Antisosyal davranışları, suçluluk hissetmeden insan öldürmesi, şiddet eğilimi ve fevriliği, onun psikopat bir kişi olduğunu su götürmeyecek şekilde ortaya koymaktadır. Bununla beraber Ercüment, aşırı ben merkezciliği, diğerlerinden kayıtsız şartsız biat beklemesi, üstün olduğu sanrısı, diğerlerini önemsiz görme gibi yönleriyle narsist kişilik bozukluğuna da sahiptir. Aslında Ercüment yaptığı çarpık temellendirmelerle Tanrı kompleksi sanrısına da sahip. Zira kendini asla yanlışlanamaz olarak görmesi, daima ayrıcalıklı davranışlar beklemesi, istediği her şeyi yapabileceği inancıyla Ercüment adeta kendini bulunduğu ortamda bir tanrı yerine koymaktadır. Behzat'a da söylediği gibi, Behzat o istediği için onunla karşı karşıya gelebilmiş, onu sorguya alabilmiştir. Ercüment ister haklı ister haksız olsun, insanların hayatına girip onların hayatını allak bullak etmeyi, evli insanları baştan çıkarmayı, kafasına göre cinayet işlemeyi kendine hak görür. Ercüment kendisi ve gücü elinde tutan insanlar dışında hemen herkesi ezebileceği böcekler olarak görmektedir. Saygı ise bu böceklerin ona biat edip etmeme meselesidir. Zira Ercüment kendisi insanlara karşı aşağılayıcı konuştuğunda dahi karşısındakinin bir karşılık vermemesini bekler. Böyle bir beklentinin olduğu iletişimde, yani bir köle-efendi iletişiminde saygı gibi bir kavramdan zaten söz edemeyiz. Elbette Ercüment'in bu ayrıcalıkları sağlaması onun bağlı olduğu kirli yapıda yükselmesine, servetini manipülasyonlar, yozlaşma, komplo ve cinayetler yoluyla koruyabilmesine bağlıdır. Bu bağlamda Ercüment, insanları saygısızlıkları için cezalandırırken her türlü adaletsizliğe, yozlaşmaya, haksız kazanç elde etmeye bulaşmış, kanunları ve insan haklarını çiğnemeyi düstur edinmiştir. Ercüment'i ilginç yapan ya da bazıları için çekici kılansa onun tabi olduğu sisteme göre aykırı tarzıdır ki bence bunda biraz da Nejat İşler'in payı var. Zira derin yapılarla işbirliği yapan Ercüment esasında hiçbir ideolojiye, kendisinden daha üst bir ideale sahip değildir. Yerleşik ahlaka da sahip değildir. Ercüment hiçbir ahlaki ideale inanmaz, Ve kendini hiçbir şekilde ahlaki sınırlar içinde görmez. Fakat aslında bu sözde aykırı tarzı da yine bir ayrıcalıklı şımarıklığından ibarettir. Zira Ercüment'in işlediği her suç başta sağ kolu Memduh Başkan, akabinde abi gibi figürler tarafından kapatılır. Onun dağıttığını daha derin yapılar toparlar. Yani Ercüment bir joker de değildir. Zira Joker bir yerde risk alarak kendi deliliğini filtresiz yaşayan bir çılgınken Ercüment şımarıklıkları sonrası ağabeylerinin kollarına dönüp güvenli alanda kalmaya devam eder. Yani sıra dışı tarzından soyduğumuzda Ercüment, elinde tuttuğu güce dayanarak hayatında diğer herkesten biat bekleyen despot, narsistik, psikopat bir karakterden başka bir şey değildir. Peki tüm bunlar doğruysa şu soruyu sormak isterim. Toplumun hayran olduğu esasında herhangi bir saygısızlığın cezalandırılması mıdır? Yoksa aslında hayran olunan tıpkı Ercüment'in beklediği gibi diğerlerinden tırnak içinde saygı, yani kayıtsız şartsız biat görmek midir? Bu soruyu daha da büyüterek size şunu sormak istiyorum. Toplumumuzda saygı olarak addettiğimiz çoğu şey aslında gerçekten bireyler arasındaki saygılı davranışlar mıdır? Yoksa Ercüment gibi kişilerin statü ve güçleri yoluyla elde etmek istedikleri iltimas, ayrıcalık ve biatçılık mıdır? Ya da Ercüment herhangi bir senaryoda bir kurtarıcı, intikamcı olabilir mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Kötüyü tanımak daha fazla yerli ve yabancı karakterle devam edecek. Takipte kalmaya devam edin.